2 yıl, 1 ay, 10 gün gibi bir süre içerisinde beraber çalıştık. Başarılar diliyoruz bundan sonraki çalışmalarınızda. Allah muvaffak etsin. Sizin başarınız aynı zamanda Çorum'un başarısı olarak yansıyacak. Dolayısıyla belediye faaliyetleri ne kadar başarılı olursa, belediye başkanı ne kadar başarılı olursa, ilin altyapısının gelişmesi, parkının, bahçesinin, suyunun ve belediye hizmetlerinin ne kadar gelişirse vatandaş o kadar hayat standartını geliştirmiştir demektir. Bu manada onu önemsiyoruz. Buradan ayrılıyoruz. Biz de görev süremiz içerisinde Çorum'un da şahitlik yaptığı üzere dolu dolu Çorum'un problemlerine odaklanmış olarak çözüm anlamında ve onları da çözme istikametinde ciddi bir gayret göstermiş olarak ve elhamdülillah bütün taraflarıyla beraber sizler, milletvekillerimiz, üniversitemiz ve diğer bütün taraflarla beraber kangren hale gelmiş problemlerin çok büyük bir kısmının da çözüm yolunda girdiğini ve çözüldüğünü söyleyebiliriz. Buna Çorum kamuoyu zaten şahitlik yapıyor. Bu manada tekrar teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum ve Allah'a ısmarladık diyorum.
Gerçekten ben her fırsatta söylüyorum. Bugün vesilesiyle bir kez de sizin yanınızda tekrarlayacağım. Bu 25 aylık dönemi Çorum'un önemli yatırımları açısından iyi bir dönem olarak değerlendirdik. Elbette devlet bir bütün, belediye bunun bir ayağı, efendim valilik bunun bir ayağı, sivil toplum bunun bir ayağı ve iş adamlarımız vesaire hep birlikte bu şehirdeki değişime, dönüşüme birlikte esasında şahitlik ettik ve kamunun iki önemli kurum yöneticisi olarak başta valiliğiniz ve belediyemiz bu işin lokomotifi oldu. Birçok kez bu işi biz yapmayacaksak kim yapacak diye söylediğinize şahit olduk. Bunlar zaman zaman bizim heyecanımızın tazelenmesine, motivasyonumuzun güçlenmesine de zemin hazırladı. Ve bunun neticelerini de hep beraber aldık. Neticeye odaklı yönetim anlayışınızı ben kendimize hep benzetmişimdir. Eksiklerimizle ilgili de örnek almışımdır. Ve o neticeye giden en kısa yolu kullanma konusundaki tavrınız, tarzınız da gerçekten takdire değer bir yöneticilik örneği idi. Bizim için de güzel bir örnekti. Bunları da bundan sonra biz kendi hayatımıza da uygulayacağız. Bu konuda da memnuniyetle örnek aldığımızı, bu duruşunuzu ifade etmek isterim. Yolunuz, bahtınız açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bundan sonra da elbette kamunun içerisinde farklı pozisyonlarda devletimize, milletimize hizmet edeceksiniz. Biz de hakeza aynı şekilde Hizmet edeceğiz. Benim çok sevdiğim bir şarkı vardır. Yolu sevgiden geçen herkesle bir gün bir yerde mutlaka karşılaşacağız Der şarkının sözünde.
Aynen öyle.
İnanıyorum ki ben yine başka noktalarda inşallah sizlerle karşılaşacağız.
İnşallah.
Birlikte ülkemize, milletimize güzel hizmetler yapmaya inşallah devam edeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Tekrar hem hizmetleriniz için hem de ziyaretiniz için hemşehrilerimiz adına da gönül dolusu teşekkürler ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah muvaffak etsin. Biz de teşekkür ediyoruz.